Peki Erdal, senin nasıl oldu Türk halk müziğine başlaman? Arif Hoca ile sizin bir de akrabalığınız var, öyle zannediyorum Erzurum'dan.
Evet. Aynı köylüyüz.
Aynı köydensiniz, böyle bir akrabalık var.
Akrabalığımız var. Benim müziğe 7 yaşında başladım.
Evet. Ailenin ısrarıyla.
Tabii ailenin etkisiyle. <laughs> Çok
Ben
Bu aile hep aynı aile mi?
doğal yani.
Ben merak ediyorum. Herkese gidip... Yani biz...
Erdal, Beyaz Erdal'ı da ben söyleyeyim mi?
Olur abi söyle.
Şimdi Erdal'ın
Erdal sen git istersen. Biz Arif abiyle konuşuyoruz zaten.
Beni neye çağırdın sen? Kurban olayım ben seni.
babası benim arkadaşım.
Evet.
Biz Erdal'la beraber kuzu otardık. Biliyorsunuz köylerde işte kuzu otlattık. Danaları götürdük, otlattık. Çayır biçtik, tarla biçtik falan. Birlikte başladık yaşama. Aynı yıllarda doğduk. Fakat Erdal'ın babası o konuda çok azimli fakat yeteneksiz.
<laughs> Çok açık sözlüsünüz abi.
Yani tabii <laughs> Yaşar kusura bakma canım, anlıyorsun işi.
Evet.
Şimdi tabii bir şey sunması gerekiyordu. O insani bir duyguydu o.
Evet.
En sonunda bir gün Erdal'ı işte sundu. Sunarken Erdal'a diyor ki hedef budur oğlum diyor.
Evet.
Ya böyle olursun, beni gösteriyor.
Kimi gösteriyor ama seni mi? Ha, seni gösteriyor.
Zor, zor bir hedef gösteriyor çocuğa.
Evet.
Ya böyle olursun ya da olmasın çocuğum diyor işte. Ondan sonra da diyor sen bilirsin.
Olma yolunda ama Erdal.
Ya böyle olursun ya da o sazı tepende kırarım diyor.
Dedi.
<laughs>
<laughs> Onun üzerine başladı. Şimdi
Ya tabii Erdal çok kabiliyetli bir çocuk.
inşallah dinleyeceğiz. Erdal'ı ben hiç televizyonlarda daha çok sık izlemedim. Yani çok, ama sen ama o değil yani kendi <laughs> güzel Erdal.
Sen izlemiyorsun. Televizyon izlemiyorsun galiba. Sen kendinden başka kimse izlemiyorsun.
Peki Erdal'cığım ben hiç bulaşmayayım diyordum, bilmiyorum. Ama senin demek ki ufak tefek yaraların var, kabuğu soyulacak.
Sen...
Canım benim olsun. Bana da bu programda bir şamar olanı lazım zaten. Düzeyli sohbetleri Arif abiyle yapacağız. Sana da bundan sonra laf sokacağım programın ilerleyen dakikalar.
Hadi bakalım.
Yok şaka bir tarafa. Evet Neşegül. Neşegül Aslan var. Telefonun diğer ucunda. Neşegül Hanım iyi akşamlar.
Akşamlar.
Nasılsınız? Lara diye bir şey.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Buyurun dinliyoruz Neşegül Hanım.
Sizi beğenerek izliyorum.
Sağ olun.
Arif Bey ve Erdal Bey'e de buradan iyi akşamlar diliyorum.
Sağ
Teşekkür ederim.
Evet.
olun, iyi akşamlar.
Şimdiye kadar düşürmüyordum.
Evet.
İlk kez yani şimdi kısmet oldu düşürmek.
Ne güzel. Birikmiş bir şey.
Çok zor düşürmek sizin numaranızı.
Evet.
Ama biraz heyecanlıyım, kusuruma bakmayın.
Olsun. Heyecan yapar bizim program.
Evet, öyle oluyor biraz.
Neşe Hanım, uzun zamandır düşüremediğinize göre mutlaka birikmiş bir şeyleriniz vardır.
Evet. Evet.
Konuşmak istediğiniz. Öyle değil mi Neşe?
Efendim?
Biraz sert davranmak lazım abi telefondakilere.
Evet.
Ay nasıl sindi yavrum kedi. Neşeciğim.
Efendim.
Arif abiyle Erdal abiye, Erdal'a <laughs> söylemek istediğim bir şey. Abi şalınızı alın.
Onları da beğenerek izliyorum.
Evet.
Erdal'cığım şöyle. Söylemek istediğim şeyler varsa dinliyoruz.
Evet, onları da beğenerek izliyorum.
Evet.
Buradan kendilerine sevgilerimi gönderiyorum. Bir de bir istek istemek istiyordum ben.
İstek istemek.
Tamam.
Evet.
Tabii.
<laughs> Pardon yani şarkı istemek.
Buyurun. İstek istemeyi istiyorsunuz önce içinizden.
Evet.
Evet buyur Neşeciğim, dinliyorum.
Ben Dağlar Dağlar isteyecektim.
Dağlar dağları.
Evet.
Ya yol ver daha, yol ver dağlar.
Olur, dağlar dağlar. Yol ver dağlar demek istiyor.
Demek istiyorum, evet.
İşte <laughs>
Evet, çünkü bir kere de ben Eskişehir'de bir yerde çalıyoruz, söylüyoruz arkadaşlarla. Bir mektup şeyde gelmişti Selpak'ta. Koşarak koşarak gel bana geli biliyor musun diye. Güllerin içindenmiş meğer Mazhar Fuat'ın. Peki Neşeciğim, çok teşekkür ediyoruz.
ben bir şey söylemek isteyebilir miyim?
Evet şimdi Arif abi, Erdal senden dinleyeceğiz değil mi ilk parçamızı?
İlk parçamız hocamızdan başlayalım.
Öyle mi yapalım? Arif abiden mi dinleyelim? Hocamızdan başlayalım o zaman. Arif abi, şimdi şeye de gireceğim biraz sonra. Bu bir teknik var değil mi senin getirdiğin? Senin getirdiğin mi, senin başkasının bulduğu da senin uyguladığın bir teknik bu şelpe.
Yok, ben getirdiğim değil. Yani aslında tabii benim bu ülkeye getirdiğim hiçbir şey yok.
Niye öyle değil mi abi?
Getirdiğim bir şey var. O da şudur. Atalarımızın ve geleneklerimizin oluşturduğu ve birilerinin unutturmaya çalıştığı şey ısrarla bu vardır ve kimse bunları inkar edemez.
İnkar edemez.
Bu da vardır diye onları ısrarla ortaya çıkarmaya çalışan bir insanım ben.
Hı-hı.
Yoksa ben özellikle Arif Sag olarak böyle mucit falan değilim yani.
Yani böyle ufak bir misyonum var, onu yerine getirmeye çalışıyorum diyorsun.
Evet, evet, evet.
Ben Arif Ağa'nın mikrofonu bu.
Birilerine bir şey hatırlatıyorum. Evet. Zorla düşman edilmeye çalışılan iki toplum Anadolu'da, Doğu Anadolu'da yaşayan iki toplum, Türkler ve Ermeniler. Bu iki toplumun ortak duygularını anlatan bir türkü söylemek istiyorum.
Evet.
Çünkü bugünlerde bizim ülkemizde hakikaten toplumların, bütün kurumların barışa çok ciddi ihtiyacı vardır.
Evet.
Biz ülke olarak, ülke insanlar olarak barışmak istiyoruz ve birlikte yaşamak istiyoruz. O açıdan türkülerimizde, müziklerimizde her ayrı bir ayrıcalık falan düşünmüyorum ben. Erzurum'da yaşanmış hikayesini herkesin bildiği
Bir saniye abi, orada bir aksilik oldu.
Herkes duyulmadı mı?
Kusura bakma, çok özür dilerim. Ses gidiyor geliyor da. O mikrofonu mu alıyoruz? Bu mikrofonu buna mı takıyoruz? Ne yapıyoruz abicim? Oradan konuşmak kolay. Allah Allah. Biz de bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bir yardım edin ya.
Ses gitmedi mi? Konuştuklarım boşa mı gitti?
Mikrofon tamam Arif abi.
Makasa mı geldik?
Evet abi, makasa geldiniz. Belli yerleri kesiyoruz tabii.
Yani tabii makasa geldik, anladın mı? <laughs> Evet. Yok. Tabii ben o tarzda düşünmüyorum ama Erzurum Çarşı Pazar, bu çok eski bir türküdür. Bir sarı gelin türküsüdür bu türkü. Sarı gelinin yaşamıyla ve yaşamının finaliyle ilgili bir türküdür. Ve çok doğuda, Güneydoğu'da çok duygusal özellikler olan bir türküdür. Ve ben çok seviyorum. Beyaz da çok seviyor bu türküyü. Ben bu türküyü söyleyeceğim. Beyaz da benimle beraber inanıyorum söylemeye çalışacak.
İnşallah abi, ben mikrofon var, söyle. Bana türkü olsun.
Yeter ki türkü olsun Beyaz diyor. Çünkü en çok becerdiği şey türkü söylemek Beyaz'ın. Bakmayın size espri yaptığına. Onları zorla yapıyor. Para verdikleri için yapıyor. Yoksa aslında en güzel yaptığı. Vallahi.